Özgür oyuncaklarını getirdi buraya. Onun topları var. Sonra arabaları var. Burada bir sürü arabaları var. Onların hepsini kaydıraktan geçireceğiz çocuklar. Özgür onu yere koy. <laughs> Çok var.
Evet.
İçinde bir sürü oyuncak mı var?
Evet.
Tamam o zaman onların hepsini açalım bir. Bak şimdi fermuarı nerede Özgür bunun?
Orada.
Özgür'ün oyuncakları çok olduğu için bavula koyuyoruz çocuklar. Bunu da böyle yapalım. Hı. Oradan değil ama o küçüğünü açın bak. Büyüğü burada. Hı.
Yurdu dedim.
Buradaydı, bir dakika.
Özür dilerim.
O mu acaba Özgür? Dur ha. Bak bu galiba bak. Bu sanırım.
Abo.
Aç. Hadi aç bakalım. Yine kaybettin fermuarı Özgür. Bak bu. Gördün mü? Hadi onu aç bakalım. Heh, yaptın mı? Açılıyor mu? Açılıyor bak. Bunu böyle ben yardım edeyim.
Ben.
Tamam hadi sen yap. Çok az kaldı Özgür hadi. Biraz daha. <laughs> Tamam ben burasını hallederim Özgür. Tamam açtım. Bir sürü oyuncakları var. Arabaları var. Topları da var böyle renkli renkli topları. Kaydıran yüzünden mi geçireceğiz Özgür?
Evet.
Tamam o zaman. Burada küçük arabalarım var galiba, değil mi?
Ben kaymayacağım. Ben kaymayacağım.
Kaymayacak mısın? Neden?
Ben çünkü ablam ben önüne kıracak.
Bakın burada arabaları da var. Aa anladım. Sen kaymayacaksın, arabalarını mı kaydıracaksın?
Evet.
Çünkü yani arabaları kaydırdıktan sonra galiba Özgür'e sıra gelmiyor. O yüzden öyle dedi.
Bak, bak, abla bak.
Şimdi o zaman... <laughs> Aa anladım.
Önüne kırılıyor bak.
Özgür o zaman biz kaydırağı...
Bak kırıldı bak.
Evet o zaman biz...
Önüne kırılıyor. Yani o bunun üstüne çıkacak, önü kırıyor.
Anladım. Merdiveni ona halletmemiz lazım. Kaydırağı merdiveni takmamız lazım ki arabaları merdivenden çıkartıp kaydıraktan kaydıralım değil mi Özgür?
Evet, çok heyecanlıyım ben.
Tamam o zaman. Tamam başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Evet.
Çocuklar kaydırağı 2 dakikada yaptık çünkü çok basitmiş. Zaten merdiveni buna soktuğunda, buna yerleştirdiğinde
Ben önüne çıkacağım anlasın.
<laughs> tamam. Buna yerleştirdiğinde zaten hemen ne oluyor? Bunun şeyleri var. Bunları da takacağız birazdan. İlk önce bir arabaları ne yapalım? Kaydıraktan kaydıralım Özgür, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Ama bunu evet.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Bu bavulumuzu buraya alalım.
Özgür şimdi onları kaydırmak için hazırlanıyor. Hangi arabaları atacaksın Özgür? Onları seçiyorsun değil mi?
Evet. Ben buna bundan.
Hangi arabaları istiyorsun? Ha, yeni aldığın arabalarını istiyorsun.
Bu. Ben bunu.
Anladım. Başka hangi arabalar? Onların sanırım onlar 4 taneydi değil mi? Bakalım neredesin?
Bu ne nerede ya? Ben bulamıyorum oğlum.
Hemen bakalım. Buldun mu?
Hı?
Tamam. Kaç tane oldu? Tam.
4, 15, 6, 7, 15, 6, 7.
<laughs> Tam 4 tane oldu değil mi?
Sen bunu koy.
Özgür o zaman ilk önce bence bunların hepsini boşaltalım mı?
Evet.
Bütün topları buradan atalım mı?
Ben bunu bir gördüm.
Arabalarını şey yapacakmış. Tamam, arabalarını... Aa, dur yardım edeyim Özgür. <laughs> Oo, arabaların hepsini yere attık çocuklar. Ben bunu buradan kaldırayım o zaman.
Bunu abla.
Bütün arabalarını Özgür kaydıraktan kaydıracak.
Abla bak. Şey yapacağım. Şey yapacağım.
Nasıl yapacağız?
Ben seni koydum kutuyu.
Wow, Özgür çok... <laughs> Anladım Özgür. Tamam öyle yapalım. Dur şimdi onu takalım.
Öyle yapmayacağım. Bu çok küçük ya.
Tamam.